Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yazlık şal yapımını göstermeye çalışacağım. Atkımız bu şekilde. Eğer atkı yapmak istiyorsak, boyunluk yapmak istiyorsak bu şekilde yapabiliriz. Dar olarak. Eğer şal yapmak istiyorsak, büyük bir şal yapmak istiyorsak, yazlık bir şal, daha e, geniş zincir çekerek şalımızı bu şekilde geniş olarak örebiliriz. Ben bu şekilde atkı olarak kullanmak istiyorum. Bu modelimizi kışlık şal da olarak yapabiliriz. Modelimizin yapılışı çok kolay. Atkımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi atkımızı nasıl yaptım sizlere göstermek istiyorum. İpliğimiz pamuk iplik. Göstermek de istiyorum. Tam atkı ve şallar için çok uygun bir iplik. Tam yazlık bir iplik. Ee, bu ipimiz için bir nokta yetmiş beş ve iki numaralı tığımızı kullanabiliriz. Ben iki buçuk numaralı tığımı kullanacağım. iki numaralı tığımı kullanacağım. İlk önceden yaptığım için size değişik renkteki iplikten göstereceğim. Diğer ipliğimiz aynı iplik ama rengi farklı. İlk önce halkamızı yapıyoruz. Ve ne kadar istiyorsak o kadar zincir çekiyoruz. Zincirimizi bu kadar çektim. Şimdi bir, iki, üç, üçüncü halkamıza batıyorum. bir, iki, üç, dördüncü halkamıza batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Şimdi sekiz defa ikili trabzan öreceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ve sekiz. sekiz defa ikili trabzan ördüm. Şimdi ara kısmına sekiz defa zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa zincir çektim. Şimdi alt kısmını sayıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci halkamıza batıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar sekiz defa ikili trabzan öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde. Şimdi tekrar sekiz defa zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa zincir çektim. Şimdi tekrar alt kısmını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde. Tekrar sekiz defa ikili trabzan örüyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Bu şekilde. Tekrar sekiz defa zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar sekiz defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde dört defa yaptım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Eğer daha geniş şal yapmak istiyorsak daha uzun zincir çekip bu kısımlarını daha fazla yapabiliriz. Eğer şal yapmak istiyorsak, büyük şal yapmak istiyorsak. Bu kalan kısmını da bu şekilde sökebiliriz. Evet, bu şekilde söktüm. Şimdi bu şekilde. Şimdi döndürüyorum. üç defa zincir çekiyorum. Buraya değil, yandaki halkaya batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. sekiz defa ikili trabzan olması gerekiyor. iki, dört, altı, yedi ve son halkamıza batıyorum ve sekiz defa ikili trabzan örmüş oluyorum.
Şimdi kurdelemizi yapacağız bu şekilde. bir, iki, üç, dört, dört defa zincir çekiyorum. bir, bir, iki, üç, dördüncü halkamızdan bu şekilde birleştiriyorum. Tekrar dört defa zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. sekiz defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde burada korda, kurdelemiz de oluşmuş oluyor. Şimdi tekrar dört defa zincir çekiyorum. üç, dört. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, dördüncü halkamıza batıyorum. Bu şekilde ve bir birleştiriyorum. dört defa zincir çekiyorum. üç, dört. Tekrar köşemize batıp sekiz defa ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde atkımız oluşuyor. Şimdi diğer halkamızı da aynı şekilde yapıyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dördüncü halkamıza batıyorum. yedi, sekizinci halkamızı yaparken tam buraya Batıyorum ve sekizinci halkamızı yapıyorum. İkili trabzanımızı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç defa zincir çekiyorum. Buraya değil, ikinci halkaya batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Aynı şekilde sekiz defa ikili trabzan örüyorum. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi tekrar tekrar araya sekiz defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa zincir çektim. Halkamıza batıyorum ve sekiz defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde bir sıra öreceğim. Tekrar iki sıra ördükten sonra üçüncü sırada bu işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi iki sıra ördüm. İki sıra ördükten sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü halkamıza batıyoruz. Bu şekilde kurdelemizi yapıyoruz. Tekrar dört defa zincir çekiyorum. üç, dört, dört defa zincir çekiyoruz. Ara kısımlara sekiz defa ikili trabzan örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde yaparak devam ediyoruz.
Arkadaşlar kısaca size yapılışını bu şekilde anlattım. Eğer büyük şal yapmak istiyorsanız daha uzun zincir çekerek büyük bir şal yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atkımız bitti. Atkımız bu şekilde. Bitirdikten sonra kenar kısmına süsleme yaptım. Şimdi bu süslemeyi nasıl yaptım sizlere diğer taraftan göstermek istiyorum. Bu taraf bitiş noktasıydı. <clears throat> Burası başlangıç noktamızdı. İpliğimizi buradan bağladım. üç defa zincir çekiyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Şimdi sekiz defa ikili trabzan öreceğim. üç, dört, beş, <clears throat> altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde şimdi sekiz defa zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi tekrar sekiz defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ara kısmına tekrar sekiz defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Köşemize batıyorum. Aynı şekilde sekiz defa ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde örüyorum. Döndürüyorum. Halkamıza batıyorum, buradaki halkamıza ve yarım trabzan örüyorum. Aynı şekilde batıyorum. Yarım trabzan örüyorum. sekiz defa yarım trabzan öreceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa ördükten sonra şimdi orta kısmına altı defa yarım trabzan öreceğim. İlk boşluğu bırakıyorum. İkinci halkamıza batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı defa ikili trabzan, e, yarım trabzan öreceğim. iki, üç, dört, beş ve altı. Burada tekrar boşluk bırakıyorum. Orta kısmına altı defa yarım trabzan örüyorum. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum. Tekrar aynı şekilde bu kısmına sekiz defa yarım trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi aynı şekilde aynı uygulamayı bu kısmına da yapacağım. Buraya kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ördüm. Şimdi tekrar bir defa zincir çekiyorum. Köşemize batıyorum. Tekrar bir sıra yarım trabzan öreceğim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi sonuna kadar ördüm. İki sıra sık iğne örmüş oldum. Şimdi döndürüyorum. Doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü halkamıza batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. üç defa zincir çekiyorum. Halkamıza batıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı halkamıza şimdi beş defa ikili trabzan öreceğim. üç defa zincir çekiyorum. Ortaya batıyorum. Bu şekilde kenarları bu şekilde süslüyorum. Tekrar iki, üç, üç defa zincir çekiyorum. Bu şekilde beş defa yapıyorum. üç, iki, dört ve beş. beş defa yapmış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, üçüncü halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi tekrar doluyorum. bir, iki, üç, üçüncü halkamıza batıyorum. Bu şekilde. Tekrar üç defa zincir çekiyorum. Ortaya batıyorum. Ve bu şekilde beş defa yapacağım. bir, iki, üç, üç defa zincir çekiyorum. Ortaya batıyorum.
iki, dört, beş defa örmüş oldum. Şimdi bir, iki, üç, üçüncü halkamıza batıyorum. Birleştiriyorum. Ve süslememiz bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi ve bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Şalımız bu şekilde bitti. Son hali bu şekilde. Ütüledikten sonra daha güzel durdu. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.